Şimdi son dakika gelişmesine bir kez daha dönelim. Çünkü son derece önemli bir gelişme. Yıllardır Türkiye'nin gündemindeki olan Amerika'dan iadesi olacak mı olmayacak mı derken son dönemde sağlık sorunlarına ilişkin de çok sayıda haberin çıktığı FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in terör örgütüne yakın internet siteleri tarafından Fethullah Gülen öldü diye bir manşet atıldı, haber duyuruldu. Ayrıntısına bakalım. Az önce bu son dakika bilgisini verirken Ankara'dan da bazı açıklamalar e, gelebilir ifadesini kullanmıştık. Ankara'ya dönelim. Telefon attığımızda muhabir arkadaşımız Mustafa Berber var. Mustafa, hem bu açıklama nereden geldi hem Ankara'dan şu ana kadar bir tepki, bir açıklama var mı? Merak ederiz.
Osman, henüz Ankara'dan öyle bir açıklama gelmedi. Ankara'dan bir tepki de yok. Ancak şunu belirtelim ki sen de ifade ettin, son dönemlerde sağlık problemlerine ilişkin sık sık paylaşımlar yapılıyordu Fethullah Gülen'in. Hatta e, sosyal medya üzerinden e, her defasında öldüğüne ilişkin paylaşımlar yapılıyor ve sonrasında ise örgüte yakın internet sayfaları üzerinden, sosyal medya hesaplarından bu yalanlanıyordu. Ancak bugün öyle olmadı ve e, örgüte yakın internet siteleri, haber kaynakları ve sosyal medya hesapları Fethullahçı elebaşı Fethullah Gülen'in e, öldüğü bilgisini paylaştı. seksen üç yaşındaydı Fethullah Gülen. bin dokuz yüz kırk bir yılında e, Erzurum'da dünyaya gelmişti. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise Amerika Birleşik Devletleri'ne sağlık sorunlarını bahane ederek e, yerleşmişti. Ancak iki bin yılında Devlet Güvenlik Mahkemeleri tarafından laikliği ortadan kaldırmaya teşebbüs suçlamasının da yer aldığı suçlamalarla yargılanmasına başlamıştı Fethullah Gülen'in. Ancak on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde hatırlanacağı üzere o darbe girişimi sırasında yaşananlardan sonra da hakkında yirmi yedi farklı suçla Amerika Birleşik Devletleri'nden iadesi istenmişti Fethullah Gülen'in ve e, o dönemde yaşanan on beş Temmuz darbe girişimi sırasında yaşanan ve öncesindeki olaylarda da bir numaralı şüpheli olarak on beş Temmuz darbe girişimi sonrasındaki e, on beş Temmuz darbe girişimi sırasında yaşananlarda bir numaralı e, so-, sorumlu olarak, şüpheli olarak iddianamelerde yer alan isimdi Fethullah Gülen. seksen üç yaşındaydı ve son dönemlerde de sağlık sorunlarına ilişkin sık sık paylaşımlar yapılıyordu. Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğinden beri Pennsylvania eyaletindeki bir kasabada yaşıyordu. Hatta son dönemlerde e, her kaldığı malikanesinden de ayrıldığı bilgisi paylaşılmış, görüntüler paylaşılmıştı Fethullah Gülen'e ilişkin. E, şu ana kadar beklenen o açıklama gelmedi. E, yani Ankara bu bilgiye ilişkin henüz bir paylaşım yapmadı ancak e, sosyal medya hesaplarından, örgüte yakın sosyal medya hesaplarından dün gece itibariyle o paylaşımlar gelmeye başladı ve Fethullah Gülen seksen üç yaşında e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Pennsylvania eyaletinde e, hayatını kaybetti.
e, Fethullah Gülen'in öldüğü öğrenildi. E, iki bin on altı yılında yaşanan o darbe girişimi sonrasında hatırlanacağı üzere e, bir numaralı şüpheli isimdi ve yirmi yedi suçtan Amerika Birleşik Devletleri'nden iadesi isteniyordu Fethullah Gülen'in. E, terörde arananlardaysa kırmızı kategoride aranıyordu. Yani üst düzey terörist olarak aranıyordu Fethullah Gülen. İadesine ilişkinde Amerika Birleşik Devletleri'nden e, bir karşılık Türkiye'ye verilmiş, verilmemişti. Şimdi gözler e, bu saat itibariyle artık e, Fethullah Gülen'in ölmesinin ardından e, Ankara'dan konuya ilişkin gelecek olan açıklamalarda biz de yakından takip ediyor olacağız Osman.